Gel bakalım. Yavaş yavaş in. Sarsma kendini. Heh. Gel. Ta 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 tam. Nasıl?
Bülent.
Bülent ya. Evet, çorbada çok iddialı olmayabilirim ama kahvaltıda üstüme yok. Buyurun.
Ama bunların çoğu evde yoktu.
Gittim aldım bir tane.
Ya. Ya! Ya çok mutluyum. Ya çocuklar gibi şenim şu anda.
O olmaz, sen kaymak yiyeceksin. Neden? Çünkü kaymak süt yapar. Hadi bakalım.
Ne sütü be?
Sütle yapılır. Sütten yapılır yani, o anlamda söylüyorum.
Evet.
Kapı. Sen devam et. Portakal suyunu iç, süt iç. Ben bakıyorum. Simay? Ne oldu?
Simoş. Öğrendi değil mi?
Ne oluyor ya?
Hadi git aşkım, Hakan'ı bul hadi.
Ha.
Tamam. Tamam. Simoş yeter artık, tamam ağlama bak harap ettin kendini. Tamam düzelecek. Biraz zaman ver ona da kendine de. Bak gerçekten düzelecek. Hem şimdi Hakan'la konuşmaya gitti Bülent. Gerçekten bak her şey iyi olacak.
Eve gidince yemek yapacaktım. Akşam anlatacaktım her şeyi.
Tamam. Yine anlatırsın. Tamam mı? Düzelecek her şey gerçekten. Peluş'u arayalım mı? Çağıralım mı onu da?
Canım?
Peluş'um hadi acil durum bize gel.
Ne oldu?
Simay'ın iş meselesi işte Hakan öğrenmiş.
Tamam. Ufak bir işim var, onu halledip hemen geliyorum.
Tamam. Geliyor işte.
Bir şey daha var.
Ne var? Simoş ne var? Korkutma beni.
Ben geciktim.
Nereye geciktin?
Başak galiba hamileyim.
Ay! Ay!
Tamam. Hadi hemen yapalım hadi.
Korkuyorum.
Ne var korkacak? Ne var? Bakacağız işte öyle galiba ile falan olmaz. Hadi bakalım. Hı? Hadi.
Ah be Pelin'im nerede kaldın ya? Simoş. Hadi hayatım. Al bakalım iç şunu. Hadi güzelim.
Başak yutkunamıyorum bile. Lütfen zorlama.
Tamam. Bak buraya koyuyorum iç ama tamam. Simoş. Hani sen hiç kimseye bir şey söylemeyelim dedin ya.
Söz vermiştin. Kime söyledin? Hakan'a mı söyledin?
Hayır ya hem Hakan'a ne ara söyleyeyim? Ben sadece şey diyorum. Pelin'e söyleyeceğiz ama değil mi?
Tabii ki söyleyeceğiz. Ben sizden ne zaman bir şey saklamışım? Zaten siz de olmasanız.
Ya hayır. Olur mu öyle şey? Bak biz her şeyi beraber atlatacağız. Bunu da atlatacağız. Söz. Ben bir daha arayayım mı şu Pelin'i?
Kime mesaj atıyorsun?
Pelin'e görsün diye. Hakan nasıl? Siniri biraz daha geçti mi? Ne yap ne et sakinleşmesini sağla tamam mı?
Bize gidiyoruz değil mi?
Simay sizde mi?
Ha. Oğlum bak biliyorsun Simay da şey değil, iyiliğinden kız anlatacaktır yani büyük ihtimal.
Tamam abi tamam. Size gidiyoruz.
Sinan'la. Tamam tamam Cansu teşekkür ederim. Bay bay.
Ne olmuş Pelin'e?
Başak ne bu hal? Ne olmuş Pelin'e?
Tartışmışlar.
Ve bu seni mutlu etti çünkü.
Çünkü aralarında hala bitmeyen bir şey var. Tutku.
Ha, bu yüzden sabahtan akşama kadar tartışıyorlar öyle mi? Başak sen hastayken öksürük şurubunu fazla falan mı kaçırdın? Neyin kafası bu?
Kadın kafası hayatım bu. Çünkü kadın susarak gider ama Pelin susmuyor. Sürekli bir kavga, sürekli bir kıyamet. Neden?
Çünkü zaten bir yıldır susuyordu.
Onunki susmak değil hayatım, içine atmak.
Başakçığım, Pelin Barış'la birlikte tamam mı? Sinan bitti bitti.
Hı. Madem öyle niye birlikte çıktılar Sinan'la Filya'dan o zaman? Ya Cansu dedi, bana dedi seslendi dedi, ben gittim dedi, orada yoktu dedi. İşte birlikte çıkmışlar Filya'dan. Neden?
Yani bir malzeme falan eksiktir, onu almaya gitmişlerdir. Ya hemen neyden ne çıkarıyorsun? Geldi Pelin, görüyor musun?
Filantro. Hakan nerede? Hani beraber gelecektiniz?
Tamam geldi şurada köşede bekliyor işte.
Nasıl kızgın mı hala?
E kızgın.
Ne dedi? Sen ne dedin?
İşte kızgınım dedi. Ben de olur böyle şeyler dedim.
Bu kadar mı?
Hı.
Ya böyle anlatmadın mı? Hani sen öyle dediğin için o sana böyle davranmak zorunda kalmış. Sen öyle bakınca o böyle yapmış falan diye detay vermedin mi? Vermedin.
Başak biliyorsun bak biz sevmiyoruz böyle aynı şeyleri bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha içimiz daralıyor yani. Tamam konuştuk. Tamam oldu bitti işte. Tamam hadi sen söyle Simay'ı çok bekletmesin hadi.
Simoş! Hadi gel kocan gelmiş. Hadi hayatım.
Kızgın mı hala?
Aman canım, o nereden bilsin? O nereden bilsin? Şimdi sen ne yapıyorsun biliyor musun? Sen şimdi arabaya bineceksin güzel güzel gideceksin tamam ama eve gitmeyin, ambiyansı olan bir yere gidin tamam mı? Sen böyle şey yaparsın. Bir de sır saklama.
Tamam ben çıkayım o zaman, görüşürüz.
Görüşürüz.
Geç. Tamam geç.
Geç.
Geç şey yapmamışsın zaten. Uzun uzun anlatır insan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.